Merhaba çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler, izlemeler. Lale, uyan hayatım. Günaydın. Lale.
Günaydın hayatım.
Lale, sana bir sürprizim var.
Aa, tamam, kalkıyorum.
Sana bir sürprizim var hayatım. Gel otur yanıma.
Tamam. Tamam, oturayım şöyle.
Çok beğeneceğin bir sürpriz.
Aa, ne?
Tahmin edebiliyor musun?
Ediyorum.
Çok beğeneceksin sürprizimi.
Aa.
Lale sürprizimi çok beğenecek. En istediği şeydi. Birazdan onu sürprize götüreceğim. Bu evimiz de güzeldi ama küçüktü. Lale'ye yetmiyordu. Şimdi çocuklarımız olunca hiç yetmeyecek. O yüzden yeni bir ev şarttı bize.
Ne acaba sürpriz?
Hadi gel hayatım, arabamıza binelim.
Tamam.
Ah, ben binseydim hayatım bir. Engel oldun bana da. Saçın elime dolaştı. Heh, sonunda bindik. Tamamdır. Hadi gidelim. Hayatım, sürprizimi çok beğeneceksin.
Ken bu düşündüğün şey mi yoksa?
Bilmiyorum artık. Düşündüğün şey ne ki?
Bu. Ken yoksa bu düşündüğüm şey mi? İnanamıyorum.
Hayatım, sen hep devamlı evimiz küçük diyordun. Sana kocaman ev aldım.
Aa, çok beğendim.
Beğendin mi? Oy, hadi bakalım gezelim şimdi be.
Tamam.
Odalarını falan beğenecek misin? Büyük mü?
Büyük, çok büyük.
Ay, sen istersin de ben sana almam mı hayatım? Sen en iyilerine layıksın.
Ben bir lavaboya bakacağım. Ken kardiyana bak.
Beğendin mi hayatım? Bak şurada salıncağı da var.
Beğendim.
Sen hep salıncaklı ev istiyordun. Hatırladın mı?
Hatırladım. Ben şimdi kaydıraktan kaya kaya.
Hadi kay da bir görelim kaydıraktan.
Tamam.
Ay düştü. Ay inanamıyorum, çok yüksek.
Hadi kay hayatım, ben bekliyorum seni aşağıda. Oo, eğlenceli mi? Beğendin mi hayatım?
Eğlendim, beğendim. Sen de bir kay.
Hadi ben de kayayım bakalım. Yeni evimizin tadını çıkaralım.
Evet.
Ben şuradan asansörle çıkayım. Bir de asansörünü deneyeyim. Ay çok eğlenceliymiş ya asansörü de. Bayıldım.
<laughs> Seni bekliyorum.
Geliyorum hayatım, geliyorum. Ay düştüm. Ay Barbie düştüm.
<laughs>
Neyse bir şey olmadı. Ay yıktım ortalığı.
Çektim. Tuttum Allah'tan.
Ay beceremedim ya bir kaymayı. Geliyorum Barbie, yakala beni.
Tamam, yakalıyorum.
Oo, ay. Ay kaydım. Başım döndü ya, kaydırak ne kadar uzunmuş böyle. Barbie bekliyorum seni aşağıda. Hadi kay.
Tamam.
Oo, eğlenceli miydi Barbie? Beğendin?
Yine eğlendim, beğendim.
Çok mu eğlendin?
Evet. Busundan da kaysın.
O çocuklarımız için Barbie. Ondan ben nasıl kayayım? Ay şöyle kalkayım.
<laughs>
Havuzda da su yok ya. İyi oldu böyle. Ay arkadaşlar. Bir gelir misiniz? Size bir şey söyleyeceğiz. Arkadaşlar siz de yeni evimizi beğendiniz mi?
Evet.
Barbie'ye sürpriz yaptım. Umarım sen de beğenmişsindir hayatım. Beğendin mi?
Beğendim.
Ay çocuklar siz de beğendiniz mi yeni evimizi? Taşındık biz. Şimdilik hoşça kalın. Daha sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet. Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Güle güle. Bay bay.
Hoşça kalın.